Samsun'un İlkadım ilçesi Kadifekale Mahallesi'nde dün meydana gelen olayda silahlı saldırıya uğrayan Selahattin S. vücudunun üç yerinden vurularak ağır yaralandı. Ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Selahattin S. ameliyata alındı. Gencin hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Silahlı saldırıyı gerçekleştirdiği iddia edilen Berkay E. yakalanarak gözaltına alındı. Samsun Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Bürosu'ndaki sorgulanması tamamlanan Berkay E. bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren Berkay E. mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.